Kutupsal eğrilerde yüzey alanı hesaplama örnek soru bir. Bu videomuzda kutupsal eğrilerde yüzey alanı hesaplamaya bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. R eşittir sin theta eğrisinin theta eşittir sıfır ekseni yani polar eksen etrafında döndürülmesiyle oluşan yüzey alanını bulun. Bir kutupsal eğride yüzey alanı hesaplama sorusuyla karşılaştığımızda öncelikle hangi eksen etrafında x veya y'den hangisinin etrafında döndürüldüğünü belirleyip ardından hangi formülü kullanacağımıza karar vermemiz gerekir. Öncelikle bir formülleri hatırlayalım. Eğer ki x etrafında döndürüyorsak kutupsal bir eğriyi, formülümüz S eşittir iki pi, buradaki S yüzey alanını temsil ediyor. Döndürdüğümüzde oluşan hacimsel bölgenin yüzeyinin alanından bahsediyoruz burada. Alfadan beta'ya R sin theta çarpı kök içinde R kare artı dr bölü d teta'nın karesi d theta. Eğer ki y ekseni etrafında döndürüyorsak S eşittir iki pi çarpı alfadan beta'ya R çarpı kosinüs theta, değişikliğin nerede gerçekleştiğine dikkat edelim. R kare artı dr bölü d teta'nın karesi d theta. Şimdi öncelikle sorumuzun hangi eksen etrafında döndürmeye karşılık geldiğini belirlememiz lazım. Eğrimiz belli. R eşittir sin theta. Buradaki R'nin yerine gelecek olan, buradaki R karedeki R'nin yerine gelecek olan, burada dr bölü d theta türevini alacağımız ifade bu. Bu sin theta sin theta olarak kalacak zaten. Theta eşittir sıfır ekseni. X ekseninin theta olarak söylenme biçimidir bu. X ekseni, Y eksenimiz. Theta herhangi bir noktanın x ekseniyle yaptığı açıyı göstermektedir. Theta eşittir sıfır dendiğine göre demek ki biz x ekseni üzerindeyiz diye düşüneceğiz. Burası sıfır derece, burası pi bölü iki, burası pi, burası üç pi bölü iki böyle devam eder. Fakat x ve y eksenini iki türlü söyleriz. Theta eşittir sıfır ekseni dediğimizde gizli biçimde x ekseni etrafında döndüğümüzü, döndürdüğümüzü anlatır. Theta eşittir pi bölü iki dendiğinde gizli biçimde y ekseni etrafında döndürmeyi bize anlatır. Şimdi anladık ki x ekseni etrafında döndürüyoruz. Yani kullanacağımız formülümüz bu. Burada şimdi bizim için açılar gerekli. Bu eğrinin ne kadarlık bölümünün döndürüldüğüyle ilgili hiçbir şey söylememiş ki eğrinin o zaman tamamının döndürüldüğünü varsayacağız. R eşittir sin theta eğrisi bir çember belirtmektedir. R eşittir A çarpı sin theta merkezi A bölü iki, yanlış yazdım, sıfıra A bölü iki, yarıçapı A bölü iki olan çemberdir. R eşittir A cos theta merkezi A bölü ikiye sıfır, yarıçapı A bölü iki olan buradaki değerin mutlak değeri olacak. Yarıçap negatif olamaz olan çemberdir. Bunların nasıl çizildiğine ait kutupsal çember belirten kutupsal eğrilerin grafiğini çizme videosu çekmiştik zaten. Şimdi detaylı burada onlara girmeyelim. Bu grafiği çizelim ve açıyı nasıl belirleyeceğimiz noktasına gelelim. Şuraya kabataslak bir çizimi yapalım. Bunun sin teta'nın önünde bir olduğu için buradaki R sin teta'nın merkezi sıfıra bir bölü ikidir. Yarıçapı da bir bölü iki olur. sıfıra bir bölü iki noktası burada olsun. Çemberimiz de şöyle bir çember. Biz bunu x ekseni etrafında döndürüyoruz. Theta eşittir sıfır ekseni, yani x ekseni etrafında döndürüyoruz. Açısal olarak buradaki bu çember üzerindeki hangi noktayı alırsak alalım maksimum x ekseni ile yaptığı açılar sıfırdan yüz seksen dereceye kadar değişir. Tam şurada aldığımızda tam teğet oldu yüz seksen derece. Şurada aldığımızda sıfır gibi, bunun üzerinde aldığımızda x ekseni ile yaptığı açılar teta'nın sıfır ile pi arası değişir. İşte buradaki teta'nın değişim sınırlarını da böylece elde ettik. Biz buradaki bir çemberi x ekseninin etrafında döndürüyorsak bu çemberin bütün noktaları sıfır ile yüz seksen derece arasında değişen x ekseniyle açıya sahiptirler. Kutupsal koordinatlara çevrildiğinde. Teta'nın değişimi bu nedenle sıfır ile pi arasıdır. Ve şimdi buradaki Yüzey alanını hesaplayacağımız integrali oluşturmaya başlayalım. iki pi çarpı sıfırdan pi'ye. Buradaki r'nin yerine sin theta. Burada da sin theta var. Çarpı karekök içinde buradaki sin teta'nın karesi sin kare theta dr bölü d teta'nın karesi dr bölü dt d theta, sin teta'nın türevini alırsak cos teta'dır. Cos teta'nın karesi cos kare theta orası da. Çok güzel bir ifade geldi kökün içinde. Sin kare theta cos kare theta bir etti. Topu topu integral içinde sin kare theta kalmış olacak. Devam edelim şimdi. iki pi çarpı sıfırdan pi'ye, burası bir etti gitti. Sin kare theta kaldı. Sin kare ile karşılaştığımız zaman bir integralde trigonometrik dönüşüm kullanmamız gerekiyordu. Sin kare theta yerine bir eksi cos iki theta bölü iki yazarız. Cos kare theta olsaydı bir artı cos iki theta bölü iki yazarız. Burada yazacağımız şey bu. Onu yazarsak şu iki ile şu iki birbirini götürmüş olsun. Pi çarpı sıfırdan pi'ye bir eksi cos iki theta d theta. Şimdi integral alıp sınırı koyduğumuzda da burada bu şeklin oluşturduğu yüzey alanını hesaplamış olacağız. Pi çarpı birin teta'ya göre integrali theta eksi cos teta'nınki eksi sin iki theta bölü içerisinin türevi iki. Bunda pi ve sıfır koyacağız. Önce pi'yi koyalım. Pi çarpı dışarıda bir pi'miz var. Buraya pi'yi koyduk. Sin iki pi sin üç yüz altmış sıfır eder. Eksi pi çarpı sıfırı koyduk sıfır, sin sıfır o da sıfır. Burası komple sıfır. Cevap olarak buradan pi kare olarak yüzey alanını bulmuş olduk. E peki bu çemberi döndürdüğümüzde nasıl bir şey çıkar? Yani can simidi gibi bir şey düşünmeniz lazım oluşan şekil. Bunu böyle döndürüyoruz. Bir çemberi döndürürsek şöyle buna üç boyut kazandırmamız lazım. Tam böyle bir can simidi düşünmeniz lazım. Bu döner, içi boş bir şekil çıkar. Simit. Biz de o simitin işte yüzey alanını hesaplamış olduk böylece. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.